Bugün mutfağımızda lokum gibi pişen eti ve sebzeleriyle hindi tava hazırlıyoruz. Sebzeli hindi tava için tezgahımızın başındayız. Fırın kabımı aldım. Borcam kap da kullanılabilir. Çok fark etmez. Ben bu tencereyi yeni almıştım. Onun için onu kullanmak istiyorum. Bir adet bütün hindi butum var. Hindi butumu kemiklerinden, sinirlerinden ve derisinden ayırdım. Şöyle kuşbaşı şeklinde doğradım. Bütün hindi butumu kabıma bırakıyorum. beş kişilik, altı kişilik bir yemek olabilir bu. üç adet çarliston ve köy biberi doğradım. Yine onları da iri kuşbaşı şeklinde, parçalar halinde. Ve üç adet de yine orta boy domatesim var. Onları da yine çok küçük olmayacak şekilde kuşbaşı halinde doğradım. Onları da bıraktım. üç adet yine orta boy şöyle büyük kuşbaşılar halinde doğradığım patateslerim var. Çok küçük küpler halinde değil. Bunu da bırakıyorum tabağıma, kabıma. Bir adet orta boy kuru soğanım küp küp doğradım. Onları da diş diş doğradım. altı adet çok küçük olmayacak şekilde doğradığım sarımsaklarım var. altı diş. Bunları da bıraktım kabıma. Damak tadınıza göre pul biber, karabiber, tuz ve kekik var baharat olarak. Bunları da kabıma şöyle serpiyorum. Dörtte bir su bardağı zeytinyağım var. Onu da şöyle bir gezdiriyorum. Homojen bir karışım olana dek karıştıracağım. Bütün malzemelerimi homojen bir şekilde yerleştirdim, karıştırdım ve yerleştirdim. Şimdi bir yemek kaşığı kadar tereyağımı küçük parçalara ayırdım. Yemeğimin kabımın üzerine ara ara serpiştiriyorum. Islatılmış bir fırın kağıdım var. Fırın kağıdımı da tamamen kapatacağım kabımın üzerine. Önceden ısıtılmış yüz doksan iki yüz derece aralığındaki fırınıma göndereceğim. Üzeri kapalı bir şekilde kırk beş dakika kadar sonra çıkarıp fırın kağıdını açıp bir de açık bir halde on on beş dakika aralığında tutacağım. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Üzerinden fırın kağıdını alıyorum ve tekrar fırınıma bırakacağım.
on beş dakika daha fırında açık bir vaziyette tutacağım. Yemeğimizi fırında da yirmi dakika üstü açık olarak beklettik ve çıkarttım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sebzeli hindi tavamızı servise hazırlayabiliriz. Her hafta pişirmek isteyeceğiniz çok kolay ve lezzetli bir ana yemek hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.